Evet canlar, Acemi 2 testindeyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Rakamlar kümesinden rastgele seçilen bir rakamın asal sayı veya çift olma olasılığı. Bakın burada veya bağlacımız var gördüğünüz gibi. Yani bizden istenen durum şu canlar. Sayımız asal olacak veya çift olacak. Bunun açılımı neydi? Şu şekilde her zaman birleşim olayını bu şekilde açacağız diyorduk. Ve sonra da durumları yerleştireceğiz. Canlar şimdi seçilen rakamın asal olma durumunu bir inceleyelim. Rakamlar kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dan oluştuğunu biliyoruz. Öncelikle bizim toplam durumumuz 10 tanedir. Bu 10 tane içerisinden biz asallarımıza baktığımızda 2, 3, 5, 7, yani toplamda 4 durum var. Yani 4 bölü 10 olasılıkla sen asal sayı seçebiliyormuşsun. Artı çift olma durumuna bir bakalım. Çift olma durumuna da baktığımızda şunları bir sileyim, karışmasın. Canlar çift de 0, 2, 4, 6, 8 olmuş olacaktır. Yani bizim toplam 10 durumumuzdan kaç tane seçeneğimiz var? 5 tane seçeneğimiz var. 5 bölü 10 olasılıkla olacaktır. Ve şimdi bakın son durumda da bunların ikisinin kesişimi, yani hem asal olacak hem çift olacak. O da biliyorsunuz ki asal sayılarımızda sadece bu özelliği taşıyan hem asal hem çift olan bir tek sayımız vardı. O da 2 idi. Yani 10 olası, yani 10 tüm durumumuzdan, 10 tane elemanımızdan bir tane bu durum var ortak olacak şekilde. Ve bunu hesaplayacağız. Bakın zaten paydalarımız eşit. 9 yaptı, 1 çıkarttık, 8 bölü 10. Sadeleşince de cevabım 4 bölü 5, yani Denizli gelecektir. <clears throat> 4 doktor 5 hemşire arasında rastgele oluşturulan 4 kişilik bir sağlık ekibinde en az bir doktor bulunma olasılığı kaçtır diye sormuş. Canlar şimdi buraya dikkat, biz en az bir doktor bulunmasını istiyoruz ya 4 kişilik ekip içerisinde. Ben şimdi diyorum ki yani o durumları canlandırıyorum. Mesela en az bir doktor dediği için bir tane doktor olabilir, 3 tane hemşire olabilir. Ya da 2 tane doktor olabilir, 2 tane hemşire olabilir. Ya da 3 tane doktor olabilir, bir tane hemşire olabilir. Ya da hepsi doktor olabilir. Şimdi bu 4 tane durumumuz mevcut. Hepsinde en az bir tane doktor var. Ben de diyorum ki canlar, bu 4 durumu incelemektense tüm durumumuzdan, yani sonuçta benim hani tüm durumum bunlar olmayacak mıdır? Mesela bir tane doktor, 3 tane hemşire, 2 tane doktor, 2 tane hemşire, 3 tane doktor, bir tane hemşire, 4'ü doktor olabilir, 4'ü hemşire olabilir. Yani şimdi ben <clears throat> buraya baktığımda benim tüm durumum bunlar. Ben de diyorum ki az önce mesela şu 4 durumu incelemek yerine tüm durumumuzu incelesek Tüm o dörtlü ekibe baksak, yani tüm durum şunu incelesek. Buradan da doktor olmayan grubu çıkarsak. Bak doktor olmayan grubu çıkarsak, yani doktor, hiç doktor olmayan grup şunu çıkarsak yine aynı şeyi elde etmez miyiz? Yani bu dördünü incelemektense şu durumu incelemek daha basit olacaktır bizim için. Ben de diyorum ki tüm durumumuz canlar, daha önceden bahsetmiştik. Hani bir deney yapıldığında oluşabilecek tüm durumların toplamı birdir. Bunu asla unutmuyorsunuz. Şimdi doktor olmayan grubu hesaplayacağız. Doktor olmayan grupta burası değil mi? Yani 4 tane hemşire olandan bahsediyoruz aslında. Canlar ben de diyorum ki benim tüm durumum 9 kişilik bir grubum var. Bu 9 kişiden 4'ünü seçeceğim. 4 kişilik ekip oluşturmak için. Tamam. İstenen de doktor olmayan grup. Yani 4'ün de hemşire olmasını istiyorum ya. Mantıken 4 hemşireyi hemşireler arasından seçerim. Yani 5 tane hemşire arasından 4'ünü seçerim. İşte doktor olmayan grubumuz da bu olur bizim. Sonra 1 eksi 5'in dörtlüsü 5'tir canlar hesapladığımızda. 9'un dörtlüsü de 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 olacaktır. 4 kere 2 8 bunu götürdü. Bunda da bunu sadeleştirdik. 2. Canlar şurası 63. 63 ile 2 çarpınca 126 olacaktır. Burada da payda eşitlediğimde 126'dan 5'i çıkarttım. 121 bölü 126 gelmiş olacaktır cevabımız. Yani bakın şu sarıyla boyadığım kalıbı gördüğünüzde ayrı ayrı bunları hesaplamaktansa şu durumu yapmanız daha basit olacaktır. Çünkü burada 4 farklı durum inceleyeceksin. 4 ayrı işlem yapmak durumundasın. Üçüncü sorumuz. İçinde 3 kırmızı 4 siyah top bulunan bir torbadan rastgele bir top çekilip rengine bakılmadan geri atılıyormuş. Şimdi geri atılmak ile atılmamak arasında fark vardı hatırlayın canlar. Geri atılıyorsa içeri toplam durum hiçbir zaman değişmiyordu hatırlayın. Buna göre torbadan çekilen ikinci topun ilk topla aynı renk olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi ben birinci top ve ikinci top diye şöyle ayırayım. Canlar istenen ne bizden? İkinci topun ilk topla aynı renk olması. Mesela ben eğer ilk topu kırmızı çektiysem ikinci topu da kırmızı çekmek istiyorum. Ya da ilk topu siyah çektiysem ikinci topu da siyah çekmek istiyorum. Yani iki farklı durumumuz var. Şu durumu bir inceleyelim. Birinci topumuzun kırmızı gelmesi. 7 tane toplam topumuz var. Kırmızı gelmesi. 3 tane kırmızı var. 3 bölü 7 olasılıkla. Çarpı ikinci topun kırmızı gelmesi değil mi bu durumda?
İkinci topun kırmızı gelmesi de şöyledir. Topu tekrardan içeri attığımız için toplam eleman sayısı değişmeyecek. Yine 7 tane olacak. Yine 3 tane kırmızı olmuş olacaktır. Buradan ne gelmiş oldu? 9 bölü 49 gelmiş oldu. Canlar ikinci durumumuzu inceleyelim. Birinci topumuz siyah olabilir. <clears throat> Toplam eleman sayım 7. 4 tane de siyah seçeneğim var. 4 bölü 7 olasılıkla birinci topu siyah seçebiliyorum. Çarpı birinci topu siyah seçtiysem ikinci topu da siyah seçmek istiyordum. İkinci topun da siyah seçilmesi, topu geri içeri attığımız için toplam eleman sayısı değişmedi. Yine 4 bölü 7 olasılıkla siyah çekebiliyorum. Bunu da çarptığım zaman 16 bölü 49 olacaktır. Ayrı ayrı durumları topladığımızda cevap 25 bölü 49 yani deniz şıkkı gelecektir. Dördüncü sorumuzda bir zar ve bir para birlikte atılıyor. Zarın üst yüzüne gelen sayının tek bir asal sayı ve paranın tura gelme olasılığı. Bakın burada V bağlacı kullanılmış. Yani bizden tek bir asal sayının tek bir asal ve paranın tura gelmesi. Tek olacak ve asal olacak diyor. Yani sayının hem tek hem asal olması soruluyor. Şimdi biz öncelikle şöyle diyelim mi? Dur şunu hiç karıştırmayalım. Canlar V bağlacında aklımıza kesişim gelecekti. Kesişimi de biz bu iki olayın çarpımı olarak anlatmıştık, hatırlayın. Yani şöyle demiştik. A kesişim B'yi A'nın olma olasılığı ile B'nin olma olasılığının çarpımı olarak anlatmıştık. Burada V bağlacı var, kesişim bağlacı var yani. Şu durumu bulacağız ve şu durumu bulacağız, çarpacağız. Şimdi öncelikle tek bir asal dediğimiz canlandıralım bir zardaki sayıları. Zardaki sayılarımız bunlar. Hem tek olacak hem asal olacak. Bakın bu sayılarımız 2 tanedir. Yani benim aslında toplam 6 durumumdan 2 tanesi bunu sağlıyor değil mi? Tüm durum bölü istediğimiz durum. Çarpı paranın da tura gelmesinin 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Şunlar da sadeleşince cevap 1 bölü 6 gelmiş oldu. Beşinci sorumuzda cep telefonunun kronometresini çalıştırıp rastgele durduran Baran'ın yaptığı 100 denemeden 38 tanesinde çift sayıda, 62 tanesinde ise tek sayıda kronometre duruyor. Buna göre 101. kez durduğunda çift sayı gelmesinin deneysel olasılığı sorulmuş bakın bize. Deneysel olasılık. Canlar çift sayı gelmesinin deneysel olasılığı soruluyor değil mi? Biz bunun için kaç kere deney yapmışız? Toplamda 100 kere deney yapmışız. Peki bu deney sonucunda 38 tanesi mi çift gelmiş? Tamam. Bizim deneydeki olasılığımız, çift sayı gelme olasılığımız bu. O zaman 101. durumda da yine olasılığımız bu olacaktır. Yani 0,38 oldu. <clears throat> Altıncı sorumuzda A, B ve C örnek uzayı oluşturan 3 ayrık olay olmak üzere canlar bakın A, B, C örnek uzayını oluşturan 3 ayrık olayımız var. Yani biz bu olayları topladığımızda 1 yaptığını biliyoruz. Daha önceki sorularımızda söylemiştik. Yani bir deney var elimizde. 3 farklı, 3 ayrık sonuç geliyor. Bu sonuçları topladığımızda da 1 yaptığını biliyoruz. Hatta bunu örnekle de anlatmıştık. Paranın tura gelme olayı ve yazı gelme olayı 1 bölü 2, 1 bölü 2 topladığımızda 1 yaptığını biliyoruz. Şimdi o zaman ben şuna bir bağıntı vermiş bakın. Yani ben şuna 2K diyecek olursam şuna 3K derim. Burası da 6K yapmış oldu. Yani A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığı artı C'nin olma olasılığının 1 olduğunu biliyorum. Peki 11K eşittir 1 oldu. K da buradan 1 bölü 11 geldi. B'nin olma olasılığı sorulmuş. 3K demiştik canlar. K yerine 1 bölü 11 yazarsanız cevabımız 3 bölü 11 gelir. 7. soruda bir kutuda 24 tane tükenmez 32 tane kurşun kalem bulunmaktadır. Tükenmez kalemlerin 3'te 1'i, kurşun kalemlerin ise yarısı kırmızı renktedir. Torbadan rastgele seçilen bir kalemin kırmızı olduğu bilinene göre bakın koşullu bir olasılık var. Rastgele seçilen kalemin kırmızı olduğunu biliyormuşuz canlar. Tükenmez olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Burada hemen bir tablo çizebilirsiniz. Aynı daha önceden hatırlayın bu renkli gözlü renksiz gözlü durumunu yapmıştık canlar. Şu bizim için tükenmez kalemler olsun. Şurası da kurşun kalemler olsun. Bir kırmızı renk durumu varmış. Bir de diğer renk durumu varmış. Şimdi tükenmez kalemlerin ben 24 adet olduğunu biliyorum. Bunun 3'te 1'i kırmızıymış. Yani 24'ün 3'te 1'ini alırsanız 8 tanesi kırmızı. Geriye kalanı da farklı renkteymiş. Tamam, 24 taneydi ya toplam. 32 tane kurşun kaleminde yarısı kırmızı renkteymiş. O zaman diğer yarısı da diğer renkte olacaktır. Bize demiş ki bakın torbadan rastgele seçilen kalemin kırmızı olduğu biliniyormuş. Yani tüm durumumuzu vermiş bize. Tüm durumumuz neymiş? Kırmızı olduğunu biliyormuşuz canlar. Yani tüm durum 24'müş. İşte bu tüm durum arasında tükenmez olma olasılığı 8 olacaktır. Sadeleşince de cevap 1 bölü 3 gelmiş olacaktır. 8. sorumuzda yandaki şekil birim karelerden oluşmuştur. Dikdörtgenler arasında rastgele seçilen birinin kare olduğu bilindiğine göre alanının bir birim kare olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Canlar çok dikkatli bakın. Dikdörtgenler arasından seçtiğimiz rastgele bir durum kareymiş. Yani koşullu olasılık var. Tüm durumumuz burada belli.
Şimdi bu tüm durumun içerisinden de alanının bir birim kare olma olasılığı sorulmuş bize. Öncelikle burada bir durum gösterelim size. Canlar, bir şekilde baktığımızda kaç tane kare olduğunu bulmak istiyorsak şu yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi bakın burada sonuçta 1'e 1'lik kareler var. Toplamda 9 tane olduğunu görüyorsunuz. Sonra 2'ye 2'lik kareler de var bakın. 2'ye 2'lik karelerden de hesaplayacağız. Sonra bakın 3'e 3 kare var. Zaten bu bir tane. Ama çok fazla bundan verilseydi 1'e 1'lik kareler, 2'ye 2'lik kareler, 3'e 3'lük kareler, 4'e 4'lük kareler. Bunları elimizle yazarak bulmak biraz zor olabilir belirli sorularda. Onun için yöntemini göstereyim ben size. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam ilerleyen sorularımızda bunun birazcık daha büyük hali var. Orada mesela bu göstereceğim durumu uyguladığımızda basit bir şekilde bulmuş oluyoruz. Şimdi öncelikle ben diyorum ki 1 çarpı 1'lik kare sayımız, bakın şöyle bulursunuz. 1, 2, 3 birim burası, 1, 2, 3 birim burası. 3 çarpı 3'ten 1'e 1'lik karelerimizin 9 tane olduğunu görebilirsiniz. Gerçekten de sayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi canlar buradan sonra şunu yapıyorsunuz bakın. 2'ye 2'lik karelerimiz de şu bulduklarınızı birer azaltarak gidiyorsunuz. 2 çarpı 2. Sonra 3 çarpı 3'lük için de bakın şunları birer azaltıyorsunuz. 1 çarpı 1. 4 çarpı 4'lük yapamazsınız çünkü bunları bir azalttığınızda zaten 0 geliyor. Bak burada da olmadığını görüyorsunuz zaten. Bir de 3 çarpı 3'lükte de 1 çarpı 1'den 1 geliyor ya burası. Gerçekten de bakın bir tane olduğunu görüyorsunuz. Ve bu yöntemi hep kullanabilirsiniz canlar, tamam mıyız? Artık 1'e 1'liği bulacaksınız. 1'e 1'liği bulmak için de gösterdim. 1, 2, 3 birim burası. 1, 2, 3 birim burası. 3 çarpı 3. Yani yan kenarları çarpacaksınız. 1'e birlikleri bulacaksınız. Oradan sonrasında artık bunları birer azaltarak gidiyorsunuz. Tamam mı? Tabii şimdi başka sorularda mesela 3'e 3 çarpı 3 olmak zorunda değil. Mesela bazen 5 çarpı 3 oluyor. Sen 5'i bir azaltacaksın 4, 3'ü bir azaltacaksın 2 şeklinde gideceksin. Yani bu yöntem hep tutar, merak etmeyin. Şimdi bunları toplayalım bakalım. Yani bu şeklin içerisinde toplamda bu kadar kare oluşturabiliyormuşuz biz. Şu 9 yaptı, bu 4 yaptı, bu da 1 yaptı. Bakın toplamda 14 tane kare varmış canlar bu şeklin içerisinde. Yani benim tüm durumum 14 değil miymiş? Çünkü dikdörtgen arasında rastgele seçilen birinin kare olduğunu biliyormuşuz. Koşullu olasılık, yani tüm durumumuzun biz kare olduğunu biliyormuşuz. Peki bunların içerisinden seçtiğimiz alanın bir birim kare olmasını istiyoruz. Aslında 1 çarpı birlikleri istiyoruz. Alanın 1 olması için 1 çarpı birlik kare olması lazım. Toplam 9 tane olduğunu bulmuştuk. O zaman cevabım da 9 bölü 14 gelmiş oldu.
Dokuzuncu sorumuzda İngilizce bilen herkesin Almanca'da bildiği bir sınıfta. Şimdi canlar bakın çoğumuz kümelerden korkuyoruz. Küme sorularından kaçıyoruz. Ya çoğunun mantığını anlamadığımız için aslında korkup kaçıyoruz küme sorularından. Kümenin mantığını anladığımız aslında çok keyifli bir olaydır. Şimdi buradaki şu sarıyla üzerine çizdiğim cümleyi size burada ben anlatayım. Çünkü kümelerde de, küme problemlerinde de karşınıza çıkan bir cümledir aslında bu. Şimdi bak burada diyor ki bize İngilizce bilen herkesin Almanca'da bildiği bir sınıfta. Şimdi bunu yapan herkesin bunu da yaptığına göre gibi cümlelerde bir alt küme olduğunu mutlaka bilin. Ama kim kimin alt kümesi onu şimdi bir inceleyelim. Şimdi İngilizce kümesi kendimize göre örnek vereceğiz, görelim bunu diye Almanca kümesi. Canlar İngilizce kümesinde olan herkes Almanca kümesinde de varmış. Mesela ben İngilizce kümesine A ve B elemanlarını atarsam, Almanca'ya da A, B, C elemanlarını atarsam dikkat edin. İngilizce'de olan herkes Almanca'da da varmış. O zaman kim kimin alt kümesiymiş? İngilizce Almancaların alt kümesiymiş. Tamam mıyız? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Şurası Almanca, şurası İngilizce. Şöyle basit bir örnekle de kim kimin alt kümesi olduğunu gördük. Ezberlemenize gerek yok. Yani siz de kendinize küçük bu şekilde örnek verirseniz bu işi bitirmiş olursunuz. Şimdi bakın dikkat edin. %20'si de iki dili bilmemekteymiş. Canlar, bilinmeyen, yapılmayan bir durumda varsa demek ki dışarıda bir tane de evrensel küme çizmemiz gerekiyor. %20 bu ikisini bilmeyenlermiş. %35'i ise yalnız birini bilmekteymiş. Yalnız birini bilmek ne demektir canlar? Bakın şurasıdır. Değil mi? Yani Almanca yalnızca birini bilen. Buraya yazarsam her ikisini de bilen olmuş olacaktı. Hem İngilizce hem Almanca. Şimdi sınıftan rastgele seçilen bir kişinin her iki dilde bilme olasılığı. Aslında bizden şurası isteniyor değil mi? Şimdi sonuçta sen buraya yazdın. Her ikisinde de olacak. Mesela şöyle düşün. Burada A ve B elemanı var. Şimdi A kümesinde de A ve B elemanı var. Yani her ikisini de bilenler alt kümedeki elemanlardır. Bunu unutmayın. Buradan şunu istiyor bizden yani değil mi? Şu taradığım yeri istiyor aslında. Peki canlar biz orayı bir hesaplayalım. Şimdi durumumuz bizim yüzdelik olarak verildiği için %100'lük bir durumdan bahsediyoruz. Şimdi %20 burada, %35 de burada. O zaman buraya ne kalmış olacaktır? %100'e tamamlayacak şekilde şu %55, %45 gelmiş olacaktır. Şimdi seçilen bir kişinin her iki dili de bilme olasılığı işte %45'ten bahsediyoruz. Bu da Ceyhan şıkkına denk gelmiş oluyor.
Evet canlar, 10. sorudayız. Bir A kümesi ve B kümesi verilmiş. A kümesinden rastgele bir eleman seçilecek ve bu absis olacak. B kümesinden de rastgele bir eleman seçilecek ve bu da ordinat olacakmış. Buna göre bu noktanın ikinci bölgede olma olasılığı sorulmuş. Canlar, analitik geometriden hatırlayın. İkinci bölgemiz şurasıydı. Yani x'lerin negatif, y'lerin pozitif olduğu. X'lerin negatif, y'lerin pozitif olduğuydu. İlk bileşen x, ikinci bileşen y'ydi. Bunları hatırlatalım. Şimdi soru demiş ki sen absisi A'dan, yani x'i A'dan, ilk bileşen x oluyordu. Ordinatı da B'den seçeceksin diyor. Bir nokta oluşturacaksın diyor. Absisimiz eksi, ordinatımız artı olduğunu biliyoruz. O zaman biz de mantıken ne yapmamız lazım? A kümesinden negatifleri seçmem gerekiyor. Tüm durumum benim 5 tane. Bu 5 tane durumundan kaç tanesi negatif? Bakın 3 tanesi. Yani 3 bölü 5 olasılıkla negatif seçiyormuşum. Çarpı durum daha bitmiyor çünkü ordinat da seçeceğiz. Bakın B kümesinde toplamda 6 tane elemanımız var. Bunların 4'ünün pozitif olduğunu görüyorsunuz. 4 bölü 6 olasılıkla da pozitif seçebiliyormuşum. Peki o zaman şunlar sadeleşti. 1'e 2 geldi. Şunla da şu sadeleşsin 2. Cevap da buradan 2 bölü 5 gelmiş olsun. 11. sorumuz A ve B bağımsız iki olay olmak üzere A'nın olma olasılığı B'nin olma olasılığı verilmiş. A olayının gerçekleşmemesi durumunda B olayının gerçekleşmesi olayını sormuş. Sanki daha önceden çalıştığımız şu sorulara benzemiyor mu canlar? İşte A öğrencisi sınavdan geçerken B öğrencisi sınavdan kalsın. Ya da A kişisi hedefi vururken B kişisi hedefi vuramasın. Aynı bu soru. Canlar A olayının gerçekleşmemesi durumunda gerçekleşmemesi durumunun 3 bölü 4 olduğunu görüyorsunuz. Gerçekleşmesi 1 bölü 4 ise gerçekleşmemesi 3 bölü 4'tür. Bunun gerçekleşmemesi durumunda hemen bu durumu takip eden bir olay var. Devam ettiği için çarpı B olayının gerçekleşmesi 2 bölü 5, işte bunu soruyor bize. Bunlar sadeleşti 1'e 2, buradan da cevap 3 bölü 10 gelmiş oldu. 12. sorumuzda Merve'nin yandaki şekildeki hedef tahtasına yaptığı 50 ok atışından 11 tanesi siyah bölgeye, 16 tanesi kırmızı, 23 tanesi ise beyaz bölgeye isabet etmiştir. 51. denemesinin beyaza isabet etmesinin bakın deneysel olasılığı soruluyor. Kimin beyaza isabet etmesinin olasılığı soruluyor. Canlar ben toplamda 50 tane atış yapmışım. Toplam deney sayım 50. 50 tane atışımda bakın kaç tanesi beyaza denk gelmiş? 23 tanesi beyaza denk gelmiş. Yani benim bu kadar deneysel olasılığım varmış. Bunu da geldim 2 ile genişlettim. Yüzdelik biçimde vermiş çünkü şıklarda. 46 bölü 100. Bu da 0,46 olacaktır. Yani Edirne şıkkıdır.
13. sorumuzda bir madeni para ard arda 3 kez atılıyormuş. Buna göre ard arda aynı yüzlerin gelmeme olasılığı sorulmuş. Yani canlar 3 kez parayı atacağız. Ard arda gelenler aynı durumda gelmeyecek diyor. Mesela şöyle olacaktır değil mi? Parayı attım, ilk yazı geldi. İkincisi tur olmak zorunda. Üçüncüsü de yazı olmak zorunda. Yani attıklarımız peş peşe aynı gelmeyecek. Birinci yazı olur, ikinci tur olur, üçüncü yazı olur. Veya belki ilk attığımız tura gelecek, ikinci yazı diye devam etmek zorunda, üçüncü de tura diye devam etmek zorunda. İşte bu iki durumun dışında başka bir durum olmayacaktır. Peki bunun gelme durumu 1 bölü 2 çarpı, bunun gelme durumu 1 bölü 2 çarpı, bunun gelme durumu 1 bölü 2. Canlar aynı şekilde de bunun gelme durumu 1 bölü 2, bunun da 1 bölü 2, bunun da 1 bölü 2. Şurası 1 bölü 8'dir. Veya dediği için araya artı koyduk. Şurası da 1 bölü 8'dir. Farklı durumlar olduğu için de tabii araya artı koyduk. Bakın 2 bölü 8. Cevap da buradan 1 bölü 4 gelmiş olacaktır. Evet canlar, 14. sorudayız. A ve B E örnek uzayına ait iki olaymış. A alt kümesiymiş B'nin. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. A'nın olma olasılığı B'nin olma olasılığına göre daha düşükmüş diye düşünebilirsiniz. Çünkü sonuçta B A'yı kapsadığına göre B daha büyük. Yani daha fazla olma şansı var. 3 öncül hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Mesela sayısal örnek seçecek olursak kendimize. Diyelim ki A'nın olma durumu 3 bölü 16 diyelim. Mesela B'nin olma durumu da buna nazaranla diyelim ki 7 bölü 16 gelmiş olsun. Şu koşul sağlayacak şekilde sayısal örnek verdim ben kendime. Şimdi bakın gördüğünüz gibi birinci öncülde zaten hemfikiriz kesinlikle sağlandığına göre. Çünkü B A'yı kapsadığı için B'nin olma şansı olasılığı daha fazladır. O zaman bu kesinlikle doğrudur. Bakın buraya baktığımız zaman canlar, şimdi bize örnek uzayına ait iki tane olay vermiş de biz bunun kesinliği hakkında bir şey söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Neden? Şimdi bakın biz şu birleşim olayının açılımını biliyorduk. Tam olarak ne olursa olsun hep böyle açacağız demiştik. Daha sonra soruya göre yerleştireceğiz demiştik. Ayrık olaylar derse burası sıfır oluyordu ama ayrık olay demezse burayı buluyorduk. Şimdi soruda bize ayrık olayla ilgili bir durumdan bahsedilmediği için zaten ayrık olay da olamaz. Niye olamaz bakın canlar? A B'nin alt kümesiymiş. Yani B şöyleymiş, A da bu şekildeymiş. Canlar bakın burada ayrık bir durum söz konusu olamaz değil mi? Biri birinin alt kümesi ise mutlaka ortak elemanları vardır. Yani burası sıfırdan farklıdır. Sıfırdan farklı olduğu için de bu yanlış bir ifade olacaktır. Burada bir kesişim de olmak zorunda.
Peki üçüncü öncülümüze baktığımız zaman A'nın olmaması durumu B'nin olmaması durumundan büyükmüş. Gerçekten olmaması durumlarını incelediğimizde bu 13 bölü 16 olur. Buna baktığımız zaman da bu da 9 bölü 16 olur. Bakın 13 bölü 16 yani olmama durumu gerçekten de daha büyük olmuş olacağı için de kesin olarak cevabımız 1 ve 3 olacaktır. 15. sorumuz. İki basamaklı doğal sayılardan rastgele seçilen birinin 5 ile bölünebildiği bilindiğine göre, bakın canlar bizim tüm durumumuz neymiş? Koşullu olasılık vermiş bize. Tüm durumumuz 5 ile bölünebilen sayılarmış. Bunların içerisinden 3 ile bölünüyor olma durumu sorulmuş bize. Öncelikle biz tüm durumu bir canlandıralım bakalım. Canlar tüm durumumuz iki basamaklı doğal sayılardan seçeceğiz ya. 5 ile bölünmesi 10, 15, 20 bu şekilde gidecek. Nereye kadar gidecek? 95'e kadar gidecek. Yazarak da elinle hesaplayabilirsin ama şöyle de bir durum anlatalım. Canlar bakın burada kaç tane terim olduğunu bulmanız için şunu yapacaksınız. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı beşer beşer artıyor. En sona da artı 1 ekleyeceksiniz. Tamam mıyız? Şimdi buradan da 85, 85'i 5'e böldüm 17, 17 bir daha 18 adet burada terim varmış canlar. Yani bizim tüm durumumuz 18 adetmiş. Bu 18 tanesi içerisinden 3 ile bölünenleri de istiyor. Aslında 5 ile bölünenlerin içerisinden 3 ile de bölünenler demek 15'in katı demek değil midir canlar? Evet. Buradan 15'in katları 15, 30, 45, 60, 75, 90'dır. Değil mi? Gördüğümüz gibi 15, 15 atlamış olmayalım. Tamam. Yani toplamda kaç tane durum var bakın. 6 tane olduğunu görüyorsunuz. İstenen durum 6 sadeleşince de cevabım 1 bölü 3 gelmiş olacaktır. Son sorumuzdayız canlar. Bir mandıraya A, B ve C çiftliklerinden süt gelmektedir. A çiftliğinden gelen 300 litre sütün 1 bölü 3'ü, B çiftliğinden gelen 450 litre sütün 1 bölü 5'i ve C çiftliğinden gelen 250 litre sütün 4 bölü 5'i koyun sütüymüş. Yani biz şunları bir hesaplayalım. Şimdi A çiftliğinden 300 litre gelen sütün, tamam bakın 300 litre gelen sütün 1 bölü 3'ü yani 100 litresi bu koyun sütüymüş. Peki. Şimdi B çiftliğinden gelen 450 litre sütün de 1 bölü 5'i yani 90 litresi koyun sütüymüş. Son olarak da C çiftliğinden gelen 250 litre sütün 4 bölü 5'i, şunlar sadeleşti 50, yani 200 litre koyun sütü geliyormuş değil mi? Yanlış hesaplamadık, tamam. Bu mandıradan alınan 100 litre sütün tamamı koyun sütü olduğuna göre, yani biz mandıradan 100 litre süt almışız. Bu 100 litre sütün de tamamı 100 litresi de koyun sütüymüş. Bu sütün tamamının B çiftliğinden gelmiş olma olasılığı. Canlar, şimdi biz B çiftliğinden gelen sütün 90 litresinin koyun sütü olduğunu biliyoruz. Ama mandıradan aldığımızın 100 litresinde 100'ü koyun sütü çıkmış. Böyle bir şeyin olması mümkün mü? B'den gelen 90 litremiz zaten az kalıyor yani. Onun için de bizim B'den gelme olasılığımız imkansız olduğu için 0 olmuş olacaktır.